Malum ülkemizin asrın felaketi olarak yaşamış olduğu depremin on dördüncü günündeyiz. Çok büyük kayıplar, çok büyük canları maalesef kaybettik. Bunun üzüntüsü içerisindeyiz. Malum deprem bölgesindeki aksaklıkları konuşmamız gerekirse çok büyük yanlışlar var ama acı hepimizin acısı. Bunu bu şekilde daha fazla dillendirmek gereği yerine yaşadığımız, gördüğümüz durumları sizlerle paylaşmak istiyorum. Genel basından genel konuşmalar, anlatmalarla alakalı pazartesi günden itibaren her şeyin içerisindeyiz. Depremin ikinci gününde arkadaşlarım deprem bölge, bölgesine hareket etti buradan. Ee, araçlarıyla gerek yiyecek, gerek kıyafet, battaniye bunların sevkiyatını yaparak vatandaşlarımızın yanında bulunduk. Dördüncü günde bizzat kendim ve partili arkadaşlarımla Hatay bölgesine hareket ettik. Hatay bölgesi Samandağ bölgesinde, Samandağ merkez olmak üzere köylerinde buradan götürmüş olduğumuz yaklaşık on üç on dört araçlık bir gıda olsun, kıyafet olsun, battaniye olsun, yani bireysel ihtiyaçları vatandaşlarımıza birebir ellerimize teslim ettik. Yalnız şunu gördük biz, gözlerimizle, yani birilerinin anlatması ya da yalan yanlış bir durum yok burada. İnanın Hatay Samandağ bölgesinde bir AFAD çalışanı, bir Kızılay çadırı ya da AFAD çadırı kesinlikle görmedik. İnanın gördüğüm akaryakıt istasyonunda üç adet çevik kuvvet polisi, iki adet uzman çavuş askerimiz bundan ibaret. Dördüncü gün, altıncı gün arasındaki gördüklerimi söylüyorum. Tabi yedinci gün, sekizinci gün kolluk kuvveti de vardır, jandarması da vardır, polisi de var, her şeyi vardır. Yoktur demiyorum ama bizim bu olaylarda geç müdahale ettiğimizi gözlerimizle biz bunu gördük, şahitiz. Daha sonrasında şu anda malum eleştiriler bol ama eleştiri yaptığımız zaman suçlu oluyoruz. Muhalefet işte seçim derdi peşine düştü. Muhalefet iktidarı suçluyor. Kimse kimseyi suçlamıyor. Her şey ortada. Bariz görünüyor. Apaçık.
Malum doksan dokuz depremini şu an öne sürüyor. Bazı profesörler, işte Cevizoğlu diye bir vatandaş var. Bir hafta sahaya inilmediğini söylüyor. doksan dokuz depreminde. Yani kaynaklara bakarsa kimin nerede olduğunu görebilir. Yani bir lafı, bir yalanı söylerken insanın biraz edepli olması lazım. Yani edep sahibi olmayan insanlar birilerini karalamasın. Ama biz gözümüzle gördüğümüzü konuşabiliyoruz. Ve ben bir vatandaş olarak ikinci ve dördüncü günü sahadaydım. Altıncı güne kadar çoğu noktada hiç kimse yoktu. Bunu açık yüreklilikle söyleyebiliyorum. Yani bunu gözlerimle gördüm ve yanımda yaklaşık on iki on üç tane arkadaşımla beraberiz. Yani muhaliftir değildir. Belki karşı taraftan olan insan da vardır yanında. Onlar da birebir bunu gördü yani. Sadece biz değil. Ve orada vatandaşlar feryat ederken yani müdahale edilmemiş göçüğün altında soğukta eksi on derecede bağıra bağıra can verirken hiç kimse yok. Ama maalesef her yerde varlar. Biz konuştuğumuz zaman devleti, hükümeti karalamış oluyoruz. Hiç kimse kimseyi karalamıyor. Yani yaşanan neyse biz bunu anlatmaya çalışıyoruz. Gördüğümüz neyse bunu anlatıyoruz. Bir yardım kampanyası başlatıldı. Verenden Allah razı olsun herkesten. Büyük bir milletiz. Gerçekten öyleyiz. Şöyle anlatayım. Bunu artık yaşadığıma göre konuşmak istiyorum. Yani bir bölgede afet olduğu zaman ya da bir yıkım ya da bir doğal afette insanlar o bölgeden kaçar. Genelde öyle olmaz mı arkadaşlar? Yani o bölgeyi terk eder. Yani başıma bir iş gelmesin, zorda kalmayayım diye. Tam tersi bizim vatandaşlarımız, bizim ülkemizin insanları akın akın o bölgeye gittik. Yani hepimiz tek yürek olduk. Orada bir vatandaşımıza nasıl bir faydamız olabiliriz diye yola çıktık. İnanın tırlar, özel araçlar, ya özel araç çok olmasa da ticari grup, yani bir şeye faydası olabilecek insanlar gitmeye çalıştı benim gördüğüm kadarıyla. Yollar o kadar kalabalık ki ve bir kişinin burnu kanamadı, biliyor musunuz? Yüce Mevlam bu kadar bizi korumuş yani burada. Tabii ki bunun, yine söylemek istiyorum, bunun sorumlusu kimdir? Kimdir bunun sorumlusu? Burada imar affını çıkartan kimdir? Bitti. İmar affı nedir? Belediyelerin, yerel yönetimlerin oturuma uygun olmayan binalara verilmediği bir sistemdir. Yani imar verilmemiştir, iskan verilmemiştir. Sen bu binada oturamazsın arkadaşım diyor. Burayı kullanamazsın. Ama biz ne yapıyoruz? Gelin bakalım. Bu binada siz oturabilirsiniz. Ben size affediyorum. Bana yatırın şu kadar bir bedel. Önemli değil buranın sağlam olup olmaması. Denetlenip denetlenmemesi. Yatırın bunun harcını. Bu yasayı size çıkartıyorum. Buyurun. Oturabilirsiniz. Sonuç?
Sonuç hüsran. Yazık değil mi bu canlara? Biz, ben ve partim olarak bunu dile getirmek istiyorum. Bir daha imar affı olarak biz bir şey duymak istemiyoruz. Gündeme dahi gelmesini istemiyoruz. Yani hakkaniyetli bir şekilde yapılan bir konut varsa, bir bina varsa bununla alakalı zaten her şey yasaldır, uygundur. İmar affı gerektirecek bir durum yoktur. Yani gecekondu yapmış vatandaş, tek kat üzerine üç kat çıkmış, imar affı almış, oturtuyor insanları. Bu canların bedelini kim ödeyecek arkadaşlar? Yani yazık değil mi? Günah değil mi bu ölenlere, kalanlara yani? Şimdi ailenin yarısı gitmiş, yarısı kalmış. Bu vicdan azabı değil mi? Ölesiye bu insan nasıl yaşayacak? Bu acıyla nasıl duracak yani? Yani bununla alakalı sıkıntılar büyük. Ülkemizde dedim ya, az önce de bahsettim, yardım e, sever vatandaşlarımız, hala biz deprem bölgesine yardım topluyoruz partimiz olarak. Gerek gıda, gerek battaniye, gerek, gerek bireysel kıyafetler, biz olay yerine kadar intikal edip tek tek ihtiyaç sahiplerine dağıtıyoruz. Tabii ki afatımız, Kızılay'ımız, askerimiz, kolluk kuvvetlerimizden de Allah razı olsun. Yani geç de olsa onların da yapabileceği bir şey yok. Yerlerine ulaştılar. Bununla ilgili getirecek olan yardımları iletmek üzere partimiz binasına bırakılabilir. Ve ben de şahsım adına on üç üç iki bin yirmi üç ve on üç sıfır dört iki bin yirmi üç tarihine kadar ticari bir aracım var. Bununla alakalı kazancını deprem bölgesine bağışladım. Aracımın önüne afiş olarak astım. Yani vatandaşlarımız da destekte bulunuyor sağ olsunlar. Ee, bireysel olarak, partimiz olarak da bu şekilde bir destekte bulunduk Eskişehir'den. Herkese çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.